O Sefecale sessiz olun, şu anda veba doktoru peşimizde olabilir. Veba maskemi çıkardım, şöyle arkaya doğru attım. Bu gece izleyeceğimiz videolar TikTok'un ve internetin en derinlerinden çıkmış.
En korkunç videolar.
O yüzden bu videoyu sakın gece izlemeyin derim ve ben şimdi kulaklığı takarken siz de like atıp yorum atıp kanala abone olduysanız videoya geçelim. İlk videoyla başladık. Umarım o ağaçtır, ne? O, o, oha! Şurada bir yüz var, yemin ederim burada bir yüz var. O ne lan, bir yüz var. Aa! Battaniyenin altından çıkana bakın lan. Örtüyü bir kaldırdı ve kadının suratına bakın. Bu kadın ya şeytan görmüş ya da içine şeytan girmiş, ben size diyeyim. Matrix'te glitch, ayna nerede? Kadın makyajını tazeliyor ve elinde ayna varmış gibi ama ayna yok. Oha! Abi biz simülasyonda mıyız? Bu kadının aynası nereye kayboldu?
Um, and
Nereye gitti? Bir yerimize mi karşı? Nereye gitti yani?
here, this is exactly what I'm talking about.
Lanetli bodrumumda, terk edilmiş bodrumda bir şey yakaladım diyor. Lan! Bu sesler ne? Bir şey, bir şey sürüklüyor. Başta çığlık sesi zannettim ama bu bir çığlık değil, bir şey sürüklendi.
There's nothing out of place over here. There's nobody down here.
Burada hiçbir şey yok diyor.
I have home over and over.
Şu, şu demirden olan şey mi sürüklemişti?
Like, there's nothing
Sürüklenmiş.
that should be making that noise.
Belki de bir hırsızdır. Masum bir hırsız.
Nothing.
<laughs> Masum hırsız masum, evet.
There's no This keeps happening.
<laughs> Yine böyle korku videoları izleyelim mi?
I'll hear this every now and again.
Mutlaka like'larınızı, yorumlarınızda bunu belli edin.
But I uh, I do not want to be down here right now. I do not want to be down here.
Abi şu merdivenlerin arasından bir şey çıksa bu videoyu izleyenler felç yani.
I just wanted to show you guys.
<laughs> Bu ne? Bir şey koşuyor. Ne oluyor? Bir şey... Aa!
Gente, eu fiquei apavorado com este vídeo.
Ne oldu lan orada? Evet, araya böyle bir değişik bir video sokulmuş.
Não, agora sério.
Bu adamın eşi geceleri kalkıp böyle ona bakıyor da battaniye, bir dakika bak geri alıyorum.
A mulher entra no quarto, parece que tá possuída. Gente, eu fiquei apavorado com este vídeo.
Kadın geldiği andan itibaren dikkatli bakın, battaniye kendi kendine çekiliyor.
Não, agora sério.
Ne oluyor lan?
A mulher entra no quarto, parece que tá possuída pelo capiroto.
Bu kadının ruhlar ele mi geçirmiş? Ne oluyor? Kadın uyur gezer ve çok garip hareketler yapıyor.
Ela fica dando um beijinho amarelo ali, indo pro cafezinho, e de repente sai do quarto.
Bence uyur gezer değil de içine bir ruh girmiş olabilir, şeytan girmiş olabilir.
Sai do quarto, aí você pode ver que tem uma explosão lá fora.
Nereye gidiyor? Adam da uyuyor orada, görüyor musunuz?
Ela dá um berro chamando o marido, acredito que primeiro o marido esteja fora da porta.
Işıklar açıp kapanıyor. Aa! Çığlık sesi geldi birdenbire ve adam oraya doğru koştu.
Tem uns gritos, tem uns bafafá lá, ela, ela lavando roupa suja.
Duyuyor musunuz? Ne oluyor lan?
Aí do nada,
Abi gerçekten çok enteresan, çok korkunç videolar var. Sizin için en korkunç hangisi, bunu da yorumlara yazmayı unutmayın.
o cara limpa, ela limpa, e do nada ela entra na porta, senta e pronto.
Orada ne oldu? Kadına bir şey oldu he. Anlık böyle bir kadın görüntüsü geldi bak.
Eu acho que ela matou o cara. Parece, parece meio macabro esse vídeo, né?
Dikkatli bakın. Tam böyle kadının olduğu yere.
O que que você acha?
Bu anlatan da İspanyolca mı anlatıyor, neyce anlatıyor anlamıyorum.
Deixa seu comentário aí.
Bak gördünüz mü?
Toca no sininho.
Görmediyseniz geri alıp bakın, orada bir şey oluyor kadına. Ha yine gösteriyormuş. Tam oturuyorken.
Beijo, gente. Se cuidem. Não Assistam às três e trinta e três da manhã, hein?
Gördünüz mü? Bir anlık böyle hayalet gibi bir şey ve adama ne oldu bu arada? Adam adam sanırım ölmüş olabilir O S M C ailesi. O kadın şeytan yani. Ne oluyor? Bir hastanede çekilmiş görüntü. Galiba terk edilmiş hastane ve kapının camında bir kadın var. Bu nasıl bakış? Kadın mı bu? Çok korkunç değil mi abi bu hastaneden var ya, hemen çıkmak isterdim yani. Duramazsın ki bu hastanede. Götüme vura vura kaçarım vallahi, ayaklarım götüme vura vura kaçarım. Bu ne? Açacaklar mı kapıyı? Hayır. Kapıyı açacaklar, hayır. Ha! Yine geldi, şuna bakın. Dişlerini gösterdi bak. Abi çok ürkütücü değil mi? Çok rahatsız edici. Bu videolar gerçek mi değil mi? Bunu da ben biliyorsunuz size bırakıyorum. Yorumlara yazarsınız, yine böyle korku videoları izleriz. Yine gece görüşe geçti.
Espérame, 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 no, compa.
Bak ışığı kapatınca, yani gece görüşe geçince ışığı kapatıyor.
Puede ser algo malo. No hay que irnos mejor, güey.
Kadın o zaman geliyor bak.
Hay que irnos, güey.
Eli orada bak bak.
No hay que irnos, güey. No, güero, no, güero, vámonos, güey, mejor.
Biri konuşuyor ama o kadın değil galiba. Adamlar kendi aralarında konuşuyor. Açacak, kapıyı açacak. Hepsi aynı anda video çekiyor abi. İnanılmaz bir olay değil mi?
No, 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 no podemos abrir, güey.
Gitti mi acaba? Bak bayağıdır gözükmüyor.
La sangre de Cristo tiene poder.
Sanki böyle bir şey var gibi ama tam böyle net bir şekilde göremiyoruz.
Venga a nosotros tu reino.
Dua ediyorlar şu anda. Ya tabii onlar Hristiyan mı Yahudi mi neyse.
Perdona nuestras ofensas también como nosotros perdonamos a los que nos ofenden.
Ya kendilerince dua ediyorlar.
No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo el mal.
Kadın gitti mi? Aa! Kapıya vuruyor, duydunuz mu? Abi ne oluyor? Siz olsanız burada ne yapardınız abi? Klasik sorum, yüz bin T L versen bu hastanede bir gece kalır mıydınız? Kadın bayağıdır gözükmüyor bu arada. Ne dediklerini de anlamıyoruz abi. Biraz daha ilerlettim ama sanırım bir şey olmuyor ya. Evet, bir başka videoya geçtik.
Never seen it before. But what really creeped me out was the light in the bathroom started flickering and I water running.
Ne oluyor? Beni oldukça korkuttu. Banyoda ışık yanıp sönüyordu diyor.
So I kind of snuck around the corner and
Aa, bir adam böyle evinde tuhaf tuhaf olaylar yaşamış. Şu an onu izliyoruz.
the water was on.
Banyoya geliyor ve ışık sürekli yanıp sönüyor.
As I started to walk away from the bathroom after cutting the water off, I kind of heard something behind me, and that was actually this door here that closed.
Su da açık. Suyu kapattıktan sonra arkamda bir ses duydum diyor. Bu adamın başına gelmiş olay ve haberlere çıkmış. Discovery Plus diye. Aa!
That's when I really, truly got freaked out.
Kapı kapandı.
Cody walks outside and calls his girlfriend to tell her what's been going on.
Ses duymuş ve bakın kapı kapandı. Cody dışarı çıkmış ve kız arkadaşını aramış lan.
She tells him to stay out of the house.
Kız karı mısın? Kız arkadaşını çağırıyorsun.
I said, look, I'm gonna go back in and I'm gonna keep filming because I don't know what to expect.
Senin baş etmen gerekiyor bununla. Video çekmeye devam ettim. Ama bunları nasıl açıklayacağımı bilmiyorum diyor.
And when he does, he finds the kitchen
Lan! Eşyalar yere düşmüş.
in total disarray.
Ve bütün dolaplar açılmış.
All the chairs were on the floor, knocked over.
Ne oluyor? Bütün sandalyeler yerlerde diyor.
All the cabinets were open. Nope.
Nope, nope.
Dolaplar açılmış.
I said, nope, I'm going, I'm going back outside.
Tekrar dışarı çıktı.
That's, I don't know what this is.
Ben geri dışarı gittim çünkü burada ne olduğunu bilmiyorum diyor.
I got scared.
Adam bayağı korkmuş abi.
After two hours, Cody finally musters up the courage to go back inside the house.
I went through every single room looking for somebody, thinking maybe somebody had gotten in and they were just trying to scare me.
Tekrar eve girmiş cesaretini toplayıp birinin bana baktığını gördüm diyor. Ne bakmış?
I checked every room under every bed.
Beni korkutmaya çalışıyorlar sandım falan diyor.
He doesn't find anyone.
Bütün odaları, yatağın altını kontrol etmiş ama bir şey görmemiş.
The fourth or fifth time I had watched the video, I noticed something in the corner of the room, which is actually my daughter's room.
Dördüncü, beşinci izleyişimde odanın köşesinde bir şey olduğunu gördüm diyor.
So I screenshotted it and I just zoomed in on it.
Kızımın odasında. Aa!
My heart just dropped.
Ananı satayım!
I could feel my face, all the blood in my face ran.
Bir şey bakıyor oradan. Lan bu ne?
I mean, it just, it scared me.
Ananı satayım. Bir, bir, bir kafa var ve ona bakıyor.
It just looked like somebody watching me.
Ananı satayım, çok korkunç. Resmen biri beni izliyordu diyor.
I didn't sleep that night.
O gece uyumadım diyor.
If I captured something like that, I would not be going back in my home. I mean, at all, without a team of investigators and possibly a priest for exorcism purposes.
Eğer böyle bir şey olduysa ben bir daha evime gitmem falan diyor. Bütün şeytan e, avcılarının yani e, şeytan çıkarma hocaları falan evine gelmesini istiyor.
This is such a classic horror movie moment.
Korku filmi gibi diyor.
As humans, we assume, look around.
Abi siz evinizde böyle bir şey görseniz ne yapardınız? Çok korkunç değil mi? Adamın evinde resmen biri var ve ona bakıyordu. Her neyse bu bir haber görüntüsü, o yüzden daha fazla izlemeyelim böyle.
And what's so scary about that is if it's a poltergeist, this isn't
Telif verip yeriz, ben burada videoyu bitiriyorum abi. <laughs> Abi gerçekten inanılmaz ürkütücü video vardı. Özellikle de en sondaki, yani sizin en korktuğunuz hangisiydi? Bunu da yorumlara yazarsınız. Yine böyle korku videoları da izleyelim mi? Artık bu size kalmış olsa becerisi. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Videomu sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sonunda az yok. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.